Merhaba değerli öğretmen arkadaşlar. Din kültürü öğretmenliği atama puanları, puanlar nereye kadar düşer? Onunla ilgili konuşacağız. Siz değerli arkadaşlarımızdan sorular geliyordu. İşte din kültürü öğretmenleri kontenjan artacak mı? Ne zaman artar? Ya da puan kaça kadar düşer? Bununla ilgili birçok soru vardı yorumlarda. Bunun üzerine konuşacağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince yorumlamaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar 1800'dü 2020'de. 2021'de 1030'a düştü arkadaşlar. Neredeyse %50'lik, %40'lık, %50'lik bir düşüş olduğunu söylesek yanlış bir şey demiş olmayız. Peki neden düştü bu kontenjanlar? Bu kadar artarken artarken neden binlere kadar geriledi? Şimdi birincisi arkadaşlar toplam kontenjan az veriliyor. İkincisi diğer branşlara bir dağılımı oluyor bunun. Şimdi bunu daha sonra konuşalım. Öncelikle ben şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği için oluşan en düşük taban puanı 79,5 olurken Bayrampaşa Saraybosna Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne yapılmıştır. Burada arkadaşlar ben analiz ettim bunları. Yığılmanın nerede olduğunu. Yani mesela arkadaşlar 87'de bir kişi var. Yani KPSS puanına bakalım. 86.6. Yani 86'da arkadaşlar 1, 2, 3, 3 kişi var. 85'e bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 kişi var. 84'e bakalım. Bu arkadaşlar giderek artıyor. İşte 30 kişi oluyor. 83'te 80 kişilerde falan. Yani ben bunu analiz ettim. Onu da göstereyim size. Şimdi arkadaşlar işte 80 puanda 150 kişi vardı. 79'da 180 kişi var. Mülakatsız puanı 78.54. Yani puan burada kaldı. Sınav puanı 79'a yuvarlandı. Şu anda burada arkadaşlar 78,54. Düşerse nereye düşer? Arkadaşlar bakın 78'e 220, 77'ye 300. Genelde arkadaşlar bundan sonra yığılma başlıyor. 76'da 75'te. Bize arkadaşlar verdiğimiz Analizde 1400 minimum demiştik. Yani buradan aşağıya saysak arkadaşlar 220, 300'e 520, 1020 kaç oluyor? 1620. Yani arkadaşlar yani 75'in 1620, 1400 ile 1800 arası demiştik. Yani 74-75 civarında kalacağını düşünüyorum. Ben 74'ün altına düşeceğini sanmıyorum. Yani inşallah düşer. Atanır arkadaşlarımız ama benim araştırmalarıma, analizime göre verilirse 1400-1800 arasında bir rakam 74'ün altına düşeceğini sanmıyorum arkadaşlar. 74'ün altında olan arkadaşların ders çalışmasında önümüzdeki seneki sınava hazırlanmasında fayda var. Bir de Sayıştay'ın raporu vardı. Bununla ilgili bir derleme yaptım ben arkadaşlar. Şu anda 2019'da arkadaşlar alan sınavına 35.000 kişi girmişti. Da bunu şöyle yapalım. 35.000 kişi girmişti. 2020'de arkadaşlar 2020'de 47.000 kişi oluyor bu. 47.792 kişi. Yani %32 artış var arkadaşlar. Bu iki yıl arasında. Yani 11.971 kişi de artmış. 2021'de ne oldu arkadaşlar? 55-60 binlere dayandı. Bekleyen atama da az. Yığılma oluşmaya başladı. İhtiyaç var mı? Arkadaşlar var. Dördüncü sınıflara da din kültürü öğretmeninin girmesiyle beraber din kültürü öğretmeni ihtiyacı arttı. Peki bu kontenjanlar artmak yerine neden düşüyor? Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bunun birkaç tane sebebi var. Birincisi toplam kontenjan az veriliyor. İkincisi bu verilen toplam kontenjan az olduğu için önemli olan işte bakanlığın eğitim politikaları var. Önemli olan branşlara öncelik tanınıyor. Öncelikli olarak diğer tüm branşlardan kırpılarak bu branşlara aktarım sağlanıyor. Şimdi de okul öncesi geldi. Yine böyle mi olur? Yani verilen toplam kontenjan da önemli arkadaşlar. Ben size yüzdelik dilimini yine vermiştim. Yine bakalım. Yani burada arkadaşlar %7 ile 9 arasında demiştik. 20 binde 1400-1800 arası olur. Ha 30 bin verilir arkadaşlar. 2000'e dayanır bu rakam. 30 bin ama genel olarak şimdi okul öncesine 10 bin, işte diğer branşlara 20 bin mevzusu var. Sürekli bakanlığın kulislerinde bunun dillendirildiği söyleniyor.
Yani o açıdan arkadaşlar şu anda da okul öncesi var. Tabii ki de yani genel olarak tüm branşlar bundan olumsuz etkilenecek. Bugün yani 20 bin diğer branşlara verilse, yani diğer branşlara 20 bin verilmesi gerçekten iyi. Daha da kötü olabilirdi. İnşallah böyle olur en azından. 20 bin diğer branşlara, 10 bin okul öncesine verilir. Yani şöyle de olabilir. Yani toplam 20 bin atama yapılıp yani 5-6 bin okul öncesine verilip geriye 13-14 bin diğer branşlara verilme durumu da var. Yani öyle bir durum olduğunda arkadaşlar 13 binde ne kadar yapacak? Bakalım arkadaşlar, 700 900 falan yapacak. Yani ve bu da giderek düşmesi anlamına geliyor. O bakımdan arkadaşlar ha ne olur, bu birazcık daha düzene girer. Atamalar artar. Din kültürünün de zamanla artacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi 1030, yani 1000'in altında verileceğini sanmıyorum. 1000'in üzerinde olacak. Benim araştırmalarıma göre arkadaşlar 15 atama dönemini analiz ettim. 7 ve 9 arasında çıktı. Din kültürü öğretmeni arkadaşlarıma da sordum. Onlar da mutabık oldular. Umarım arkadaşlar hakkınızda hayırlısı olur. Yani sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hepinize